Of, abi yavaş ya.
Yavaş yavaş. Zaten küçücük beyni vardı, o da gitti.
Osman, sende çok hasar var mı la?
Oğlum benim kaporta sağlam, siz kendinize bakın.
Şş, al lan şunu sür de mikroplarını temizlesin.
Ya Mahmut Baba, ben senin de müsaadenle diyorum ki Yaren'i kaçırayım.
Kız! Kimi kaçırıyorsun lan sen?
Yok yok, o anlamda değil yani. Hani böyle bir deniz kenarına götüreyim, bir çay içeyim falan babında yani. Hani çok istiyorsan hatta sen de gel. Bugün hani top sahasındaki şeyi tartışırız, masaya yatırırız falan.
Allah Allah, he lan. Doğru söylüyorsun ha. Sen, ben, Yaren böyle gidelim parka. Böyle dedikodu yapalım ya. Doğru söylüyorsun ya.
Aynen.
Lan adamı çıldırtma lan. Bas geç git lan. Zıvanadan çıkarma beni.
Tamam canım ya, evden çıkmak istemiyorsan ben size gelirim. Yarenim çay demler, ben de bir kuru pasta falan alırım. Ha Mahmut Baba?
Lan oğlum bana baba deme lan. Baba deme bana lan. Lan oğlum beni iyi dinle bak şimdi. Beni iyi dinle. Bak bir, ben senin baban değilim. Aha bu iki. Senle ben yemeğe değil tuvalete bile gitmem. Aha bu üç. Kızımı bir daha görmeyeceğim. Aha da bu dört. Şimdi buradan defol çık.
Beş iş biri.
Lan oğlum çık lan. Çıldırtma lan adamı çık lan.
Tamam da yani biz niye böyle olduk ki ya Mahmut Baba abi yani? Abi biz ne kadar güzel ilişkimizde bir yani mesafe kat etmiştik. Belli zorlukları aşmıştık. Şimdi ben niye yine bu muamele görüyorum ya?
Lan Osman beni çıldırtma oğlum lan. Yürü bas git lan. Hadi lan bak.
Yok, bence biz bunu oturup konuşabiliriz.
Lan çık diyorum lan. Neyi konuşacaksın lan?
Hadi kolay gelsin.
Allah'ım yarabbim ya. Oh.
Gün boyu sadece yoğurt yiyerekten nasıl zayıflanır? Lafa bak. Gün boyu sadece yoğurt yersen zayıflarsın zaten lan. O ne? Erkekleri evliliğe ikna edin. Allah ben iknayım. Ben tamam yani. Yarenim ikna değil. İstemiyor yani. Bizde durum tam tersi. Acaba erkekleri değil de kadınları evliliğe ikna etmenin kitabı da var mıdır ya? Ha şimdi adamlar da haklı tabii ya. Hangi kadın evlenmeyi istemez ki? Yaren istemiyor ama. Yaren istemiyor. Yani koskoca dünyada evlenmeyi istemeyen tek kadın bana denk geldi. Aferin Osman. Bravo sana. Ama gelir, gelir. Bir adamın adı Osman'sa onun başına her şey gelir. Tersine dünya işte.
Aa buldum. O zaman ben bu kitabı çevireyim. Tabii ya. Eviririm, çeviririm. Ben yolumu bulurum belki de yani. Niye olmasın ki? Gideyim ben yarın bu kitabı alayım ya olmazsa. Kaç paraymış ki yazıyor mu? Şuradan görünür mü acaba? Ona küçük sürprizler yapın. Ha. Ne yapacağım? Sürpriz. Sürpriz!
Osman ne yapıyorsun?
Sana küçük sürprizler yapıyorum. Yani küçük dediysem bu arada yanlış olmasın ya. Masraftan da kaçınmadım. Nasıl? Hoşuna gitti mi?
Yani bir çiçekçiye çiçek getirmek artık nasıl bir akıl tutulmasıysa Osman.
Ha, sen tabii şimdi bir esnaf olaraktan bozuluyorsun bu duruma ama bak şunu unutuyorsun ki eğer ben bu çiçeği senden alsaydım yani bu işin sürprizi kaçacaktı yani, anlatabiliyor muyum? Yoksa ben yani eşek miyim yani gideceğim başka çiçekçiyi zengin edeceğim sen varken.
Osman ne saçmalıyorsun Allah aşkına, git, ben çiçekle gülde falan istemiyorum ya.
Ama bak kırıcı oluyorsun ha. Ben burada sana kalkmışım gül almışım yani çiçeğin çiçek deyince önde gelen marka şey olan gülden almışım. Sen bana yaptığın harekete bak ya.
Osman tepem atıyor. Tepem atıyor.
Sinirlenince çok güzel oluyor ha.
Osman git. Git. Vallahi vururum kafana.
Güzel olduğun kadar küstahsın da abi. Belgin Doruk'a bağladım bak.
Atayım mı kafana Osman?
Tamam ya Allah Allah gidiyoruz ya. Ama biraz daha konuşsaydık bu işi.
Osman!
Tamam ya Allah Allah bakışarak da anlaşırız biz. Ha?
Yürü. Kapama tezgahın önünü, yürü.
Of! Olan amma da zor işmiş ha bu. Ya bunlar da tam komşuya gidecek zamanı buldular ya. Açım ben açım ya. Aa geldiler. Hayda. Yine mi siz lan? Ne var ne istiyorsunuz?
Engerek abi acil seni bekliyor Osman abi.
Oo ama olmuyor ki yani böyle ilk günden fazla mesailer bilmem neler ya. Zaten karnım aç. Yemek vereceksiniz o zaman bana ha. Bak ona göre yani. Anlamam karışmam yani. Fazla mesai alıyor musunuz siz? Ücret olarak da. Fazla mesai ücreti falan. Oluyor mu öyle şeyler? Soru soruyoruz insan gibi cevap verseniz lan. Değil mi lan illa yine size bak paltoyu giyince de bir havaya giriyorum ha.
Söyle yarenim.
Ali Osman babam yok.
Nasıl yok ya?
Ya basbayağı yok işte, kahveden çıkalı çok olmuş, eve de gelmedi, gören bilen de yok.
Yok olsun inşallah.
Ne?
Ay, yok yok ben işim var da şimdi. Gelir o gelir.
Osman ne diyorsun?
Yarenim neticede senin baban da eşek kadar adam yani.
Alo. Alo Osman orada mısın?
Tamam buradayım. Kapat sen, ben arayacağım seni. İşim var kapat. Hayır şimdi ben anlamadım yani. Sen niye kaçırdın ki yani Mahmut babayı? Yani Mahmut Bey'i.
Sana yapılan yanlış bana yapılmış sayılır. Ver cezasını.
Yok. Yok ya ne yanlışı ne cezası.
Seni mekanından kovmuş, hakaretin bini bin para. Susup oturacak mısın? Hazmedecek mi senin miden?
Ya Engerek abim bak şimdi biz burada yanlışın büyüğünü biz yapıyoruz yani ben sana söyleyeyim. Yani çünkü bu şahıs neticede benim yarenimin babası olur yani. Dolayısıyla benim de kayınpederim sayılır yani kendisi.
Aa, sen demek ondan saygıda kusur etmeyeyim diyorsun. Öyle mi?
Aynen ben saygıdan. İstiyorsanız bir açalım ağzını kendine soralım. Aç bak.
Allah belanı versin. Lan bakıyor hayvan.
Kapatalım kapatalım gerek yok. Zaten yani onun ağzından bugüne kadar pek böyle hayırlı bir şey çıktı pek görülmemiştir yani. Ama olsun sonuçta kendisi büyüğümüzdür. Saygı duyduğumuz bir abimizdir, babamızdır bir yerde yani. Bana sorarsanız salalım gitsin bunu. Biz zaten aslında birbirimizi çok severiz. Değil mi Mahmut Baba? Ay bu çok güzel. Bu da işte böyle bir döver, bir sever. Artık ne diyeceğimi bilemiyorum ben bunu. Dönek mi desem, gidik kafa mı desem, ne desem bilemiyorum. Ama öyle de böyle de o benim kayınbabam ya. Salalım bunu, yakınımdır bak. Kayınpederim şeyinden, kontenjanından bence salalım biz bunu. Sen ne diyorsun bakayım? Bu da konuşsun bakalım bir ne diyor?
Senin kayınpederinim lan. Lan bundan sonra yarını göremeyeceğim oğlum. Lan sen bittin lan. Lan sen bittin lan.
Şşş, tamam ama lütfen tehdit yok. Tehdit yok, racona ters. Cahil ne bilsin? Racon bilmez, şey bilmez. Öyle konuşuyor yani.
Ya sonuçta adamlar bir yanlışlık yapmış babacığım yani.
Lan bana baba deme lan. Bana baba deme lan.
Ne bağırıyorsun ya? Allah Allah. Şurada teşekkür edeceğin yerde. Neticede seni kötü adamların elinden kurtardım yani. Bu da bir kahramanlık sayılır yani.
Lan oğlum gebertirim lan seni bak. Dinime imanıma gebertirim lan seni.
Yapma. Yapma, öğren artık bunları. Bunlar racona ters.
Lan senin raconuna da sana da lan. Tüh!
Ters ama yani. Ters yani racona. Git bana köfte al lan. Fırla. Fırla. Alık. Geç anlıyor bu da. Köfte, döner falan da olur lan. Et döner ama tavuk yemem.